Kocaeli Milletvekilimiz Sadettin Hülagü hocamız ki
Ajans 9 moderatörü Çetin Gürol, Kocaeli Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi Gastroenteroloji Servisinin Türkiye'de alanında en önemli birimlerinden biri olduğunu belirterek çalışanlarına başarılar diledi.
çok teşekkür ediyoruz. Hani ne diyorlar? İnsan.
Kocaeli Milletvekili Profesör Doktor Sadettin Hülagü'nün rektörlüğü döneminde hizmete girdiğini ve hem cihazlar bakımından hem de tecrübeli ekip anlamında Türkiye'nin aranan merkezlerin başında geldiğini belirten Gürol, emeği geçenleri de kutladı.
Evet efendim, Ajans 9'da ikinci bölümdeyiz. İkinci bölümde gazete manşet turuna geçmeden önce yayının girişinde de söylemiştim ama eksik söyledim. Biliyorsunuz 2 gündür Kocaeli Üniversitesi Hastanesi'nde bir operasyon geçirdim ve orada gerçekten çok güzel bir ortamda bir operasyon. Tabii ki yalnızca mekanlar değil, mekanların içindeki insanlar da çok önemli ama o mekanı bu hale getiren geçmiş dönem rektörümüz ve şimdi de Kocaeli Milletvekilimiz Sadettin Hülagü hocamız ki gastroenteroloji noktasında Türkiye'de bir numara ve Kocaeli Üniversitesi'nin de o gastro servisi gerçekten bir numara. Buradan Saadettin hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Hani ne diyorlar? İnsan ölür kalır eseri, merkep ölür kalır semeri. İşte Saadettin Hoca'nın da orada gerçekten o poliklinik binasında mükemmel bir hizmet veriliyor. Tabii ki mekanın içindekiler de çok önemli. Yine hastane müdürü sevgili Gonca İlter, yardımcı yine Doktor Cenk Erdoğan, yardımcıları Semra Sezaioğlu, Duygu Akyüz, Canan Balcı, Altan Adıgüzel, Birkan Bozkurt, Hilal Yıldırım ve Hilal Kaya bu servisteki arkadaşlar bir bölümü. O an orada bulunan arkadaşların isimlerini özellikle aldım çünkü yalnızca bana değil her hastaya aynı şekilde ilgi alakalarını gösteriyorlardı. Ben gastro bölümündeki bütün ekibi kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum.